Takip et, kim geliyor kim gelmiyor, tamam mı? Video çekiliyor, ona göre düzgün bir görüntü verelim. Tabii böyle yürüyüşlerde biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Biz mesela en yavaş giden arkadaşımız kim? Evet arkadaşlar, koordineli bir şekilde geçiş yapalım.
Var mı sıkıntı?
Bazen koordineli olun, yani el işaretiyle.
El salla.
Evet, çok güzel.
Peki bir şey soracağım.
Buyurun.
El falan kaldı. Hocam bizim böyle bir yerde geçmemiz lazım.
Hayır. Evet. Şimdi arkadaşımız bir soru sordu.
Geçen sefer de öyle oldu, hatırlıyor musun?
Dedi ki eğer parkuruna geçiyoruz.
Fatih abi üç tane şey yapmışlar ha. Oğlum hatırlıyor musun? Biz e, şey vardı.
Bir tane arkadaşımız atladı.
E, yukarıdan atlama vardı.
Ne dedik dün? Dedik ki eğer parkuruna gider.
Şeye girme vardı.
Var mı sıkıntı?
Yok. Tamam oldu.
Evet arkadaşlar, herkes bir öncekinin ayak izini takip edecek.
O boşluğu kaçırmamak için aynı oranda şey yapmanız lazım. Kapatmanız gerekiyor boşluğu.
Üçgen yapıyorduk ya hani e, eğer aralıklı kaba sondalamada özellikle hani açı biraz daha artıyor ya.
Evet.
Gelmese çok düşük bir ihtimal, gelmeyecek anlamına da gelmiyor.
Evet.
Ama en azından o kazazedeyi bulmuş olacağız.
Mümkün mertebe zaten hani zamanla yarıştığımız için atıyorum yirmi dört saat sonra hani gözüne mi geldi, işte kulağına mı geldi, ağzına mı geldi varsayımları düşünmemek gerekiyor. Hani orada günlerce çalışacağımıza hani gözüne gelsin. Bayrakçımızın arkasında da kürekçilerimiz olacak. Bayrakçı arkadaşımızın mümkün mertebede sonda yapan arkadaşın ekip liderine uyarı vermesi çerçevesinde o her, herkesi görüş açısına sahip olması lazım. Kim yaptı? İşte atıyorum bir arkadaşımız yaptı.
Sondaj.
Soracak. Ee, kırmızı renk mi?
Emin misin?
Sarı mı?
Bayrakçı geldiği zaman zaten o e, bulan kişi sarı veya kırmızı diye ona belirtecek.
Evet. Kazazede yakını var. Yaptığınız bayraklama tekniğini bilmediklerinden dolayı şimdi atıyorum arkadaşımız işte ben buldum falan derse ne olacak? Herkes oraya birikmeyecek mi? Bu tekniği geliştirip o şekilde hani en azından ekip liderimize konuşma olmadan
seksen santim civarı. Bir de topuk dediğimiz çığın aktığı alan en çok kar orada birikir. Orada gene sondayla bir ölçüm yapıyorsunuz. Burada seksen santimdi. Çığın aktığı yerde iki metre diyelim. Yani biz bir metre yirmi santim sondalamamız gerekiyor.
İzleyen var mı aranızda?
Evet. Evet.
Gördünüz değil mi?
Evet evet.
Onun zaten rüzgarı bile adamı daha çığ gelmeden rüzgarı bile uçuruyor.
Roket gibi geliyor. Evet. Doğrudur.
Şimdi arkadaşlar hani az önce dediniz ya enkaz alanda çalışınca çığ. Zaten biz bir enkaz alanına giriş yaptığımızda Böyle hakim tepeleri biz gözcüleri kuruyoruz.
Abi alayım onu. Şurayı, şu orta boşluğu alın. Şurayı mı? Şurayı, şu kısmı alın.
Ekip şefi.
Tamam. Bir de
Ben hocam açayım.
Söyle abi.
bir de
Onu da verin, ben birine vereyim.
ve son testimiz.
Arkadaşlar kesmek isteyen var mı? Dokunmak isteyen, hissetmek isteyen.
Abi şu boşluğu alsınlar.
Buyurun.
Şimdi
Abi gelin şu boşluğu alın.
Nereye abi?
arkadaşlar bir burayı dinleyelim.
Tamam.
Bura önemli. Buranın normalde ölçüsü iki yirmiye bir altmış.
Abi burada.
iki yirmi genişlik olacak, bir altmış uzunluk olacak. Baskı
Şöyle buradan devam
Hiç
uyguladığımız zaman
edebiliriz.
kütleye zarar vermiyoruz, tamam mı?
kar katmanlarının nereden patlayacağını, nereden çığın gelebileceğini görüyoruz.
Tamam hocam. Gelebilecek misiniz? Böyle ama önce iş Bana bir saniye bırak. Öyle değil mi? Tamam. Zaman biliyorsun değil mi?
Ulaşalım.
Terlemiyorum. Peki. Terlediğim zaman çıkarım hocam, sıkıntı yok.
Buralar alın. Burada bir insanın çalışabileceği bir yer olması lazım.
Evet.
Bakın bir ben bastıracağım, bırakacağım bir Fikret Hocam. Bir ben, bir Fikret Hocam. Tamam Fikret Hocam çıkaralım. Çek abi. Çek çek.
Gücü tek bir yere.
Bakın arkadaşlar. Kopmasının bir önemi yok. Bakın yine geldiği nokta en alt nokta. Yani bizim kürek dayanım testinde de test ettiğimiz gibi yine en alttan koptu.
Şekerleşmiş abi.
Van ilimiz ve Doğu Anadolu bölgesi çok engebeli arazi olduğu için e, çok fazla çığ parkuru var. Van ilimizde bin altı yüz adet çığ parkuru var. E, Bahçesaray, sadece Bahçesaray ve Çatak ilçelerimizde yüz yetmiş dört tane çığ parkuru var. Dolayısıyla bizim e, çığlarda depremden sonra en çok vatandaşlarımızı kaybettiğimiz e, afet. E, dolayısıyla da biz gerek sivil toplum kuruluşlarına, gerek afet e, gönüllülerimize çığ eğitimi veriyoruz. Çığ eğitiminde bizler e, verdiğimiz eğitimler öncelikle çığ alanına girerken yapmamız gereken testler var. Çığ, onun dışında çığ alanında herhangi bir kazazedeye e, ulaşmak için e, çığ alanında çalıştığımız sonda testlerimiz var. E, yaşam sinyali dediğimiz cihazla arama, aramalarımız var. Onun dışında e, dağda e, çığ alanında yürüme tekniklerimiz var. Bu üç ayrı parkurda e, öğrencilerimizi böyle eğitiyoruz. Bu eğitimleri veriyoruz.
Bugün bize yürüyüşü gösterdiler. Nasıl bir şekilde yürümemiz gerektiğini, aralıklı bir şekilde yürümemiz gerektiğini öğrettiler. Tehlikeleri öğrettiler. Hangi davranışların bizi e, çığda hangi duruma düşüreceğini anlattılar. Az önce aldığımız eğitimlerle kar analizi, kar analizi ve kar testlerini yaptık. Sondaj testini yaptık. Onun sonucunda e, burada çığ oluşabilir mi, oluşamaz mı kanaatine vardık.
Hocam kürek varsa. Başka kürek var mı arkadaşlar?
Tamam, bura tamam, verin o küreği, verin yardım.
Burası tamam. Hocam buyurun.
Fikret abi.
Efendim abi.
O arkadaş alayım ben küreği. Sen çık abi.
Ercan hocam.